İsrail jetleri biraz önce Beyrut'un güneyinde bir binayı vurdu. Şimdi hemen bölgeye gideceğiz. Sertaç'a bağlanacağız. Sertaç, sıcak bir gelişme. Hemen senden son detayları alalım.
Evet, İsrail savaş jeti biraz önce Hizbullah'ın kontrolündeki Dehiya semtinde çok katlı bir binayı daha hedef aldı. Daha önce de yaptığı saldırılara benziyor. Aynı yöntemle yapılmış durumda. İsrail savaş jeti bir anda Beyrut semalarında belirdi ve e, şimdi T V yüz ekranlarına gelen karşı noktadaki Dehiya semtinde çok katlı bir binayı hedef aldı diyebiliriz. Tabii İsrail'in hedefinde e, anlaşılan o ki yine bir nokta atışla bu saldırı gerçekleştirildiği için Hizbullah'ın üst düzey komutanlarından biri vardı. Ama e, an itibariyle e, Hizbullah'tan ya da İsrail ordusundan net bir açıklama gelmiş değil. Çünkü çok sıcak bir bilgi. Daha dakikalar önce İsrail savaş jeti bir kez daha Beyrut semalarında belirdi ve Dehiya semtinde çok katlı bir binayı hedef aldı diyebiliriz. Binada büyük hasar olduğu da e, görülüyor patlamanın ardından. Yine daha geçtiğimiz günlerde İbrahim Akil ile birlikte on beş Hizbullah üst düzey komutanını toplantı halindeyken aynı semtte yakın bir noktada hedef almıştı. Ertesi gün yine benzer, benzer bir saldırıda bu kez de Hizbullah'ın füze ve roket biriminin başındaki Muhammed Kubeysi aynı şekilde öldürülmüştü diyebiliriz. Yine benzer bir saldırı daha İsrail tarafından gerçekleştirilmiş durumda ama demin de söylediğim gibi şu an itibariyle Hizbullah'tan ya da İsrail ordusundan nerenin hedef alındığına, ölü ya da yaralı sayısına ilişkin net bir bilgi gelmiş değil ama son dakika bilgisi bu yönde. İsrail savaş jeti Beyrut'un güney banliyölerinde tamamen Hizbullah'ın kontrolünde olan bir noktayı bir daha hedef aldı ve Hizbullah'ın üst düzey bir komutanının olduğunu an itibariyle ben değerlendiriyorum. Çünkü daha önceki saldırılarla benzer bir yöntemde gerçekleştirilmiş durumda bu saldırı. Tabii e, Amerika ve Fransa'nın başını çektiği blok e, yaklaşık on iki ülkenin imzasıyla hem İsrail'e hem Hizbullah'a yirmi bir günlük geçici ve acil bir ateşkes e, çağrısında bulunmuştu. Lübnan'ın güneyle İsrail'in kuzeyinde, kuzeyi arasındaki o sıcak hatta ama geride bıraktığım saat diliminde Benjamin Netanyahu, İsrail Başbakanı'nın ofisinden yapılan açıklamada Netanyahu'nun bunu kabul etmediği ve kuzeydeki saldırıları devam ettirmeleri yönünde orduya talimat verdiği duyurulmuş durumda. Yani bu da bize şunu gösteriyor, bu saldırılara benzer saldırılar daha çokça yaşanacağı benziyor. Amerika ve Fransa'nın bu girişimi an itibariyle başarısız kalmış durumda diyebiliriz. Tabii İsrail'in buradaki açıkladığı ana e, hedef Litani Nehri'ni, güneyini tamamen Hizbullah başta olmak üzere tüm e, insanların boşaltması ve Litani Nehri'nin kuzeyine çıkmasını istiyor ki Litani Nehri Lübnan açısından oldukça hayati öneme sahip bir nehir. E, Lübnan'ın doğusunda başlıyor ve en güney ucuna kadar inen bir e, aksta e, akıyor bu nehir ve e, buranın güneyinde e, yüz binlerce insanın yaşadığı biliniyor. Ama İsrail buranın kuzeyine geçilmedikçe saldırılarımız sürecek. E, İsrail'in kuzeyindeki tahliye edilen insanlar evlerine dönmediği sürece bu e, savaş, bu saldırı sürecek diyor Benjamin Netanyahu ve İsrail ordusunun birçok ismi tarafından yapılan açıklamalarda. E, Hizbullah da şunu söylüyor: başta Gazze'de süren bu İsrail saldırıları durmadığı sürece biz de durmayacağız diyor. Yani bir e, açmaz e, bizi bekliyor önümüzdeki günlerde de Orta Doğu'da diyebiliriz. Tabii bir de burada hem İsrail Genelkurmay Başkanı Halevi'nin hem İsrail Kuzey Ordu Komutanı'nın yaptığı açıklamalardan bu hava saldırılarının yerini bir kara harekatına, bir kara e, unsuruyla işgale dönüşüp dönüşmeyeceği de e, akıllara geliyor. Bak, baktığımızda yapılan açıklamalara ki hem Halevi hem de e, Kuzey Ordu Komutanı General Gordon Lübnan'ın e, askeri bir işgale, yani bir kara harekatına hazırlıklı olması gerektiğinin altını çiziyorlar ve yirmi üç Eylül'de özellikle başlayan ve sekiz Ekim'den bu yana en yoğun, en şiddetli ve e, en geniş hava saldırılarının yaşandığı o günden bu yana dört gün geçti. Hala da sürdürüyor İsrail bu saldırılarını. İşte sonuncusu yine Beyrut'ta gerçekleşti. Lübnan'ın güneyi, orta kesimi ve doğusu da yine bugün hedefler arasındaydı. Tam altı yüz elli dört kişi öldü. Bu saldırılarda an itibariyle yüze yakını kadın, elliden fazlası çocuk bu insanların ve üç binden fazla da yaralı var. Hastanelerde tedavi görüyorlar şu anda ama durumlarının ağır olduğu bilinen birçok yaralı da var. İşte bu hava saldırıları artık bir kara işgaline dönüşür mü? Akıllardaki soru bu. Çünkü İsrail geride bıraktığımız bir hafta boyunca Lübnan'ın güneyinde ki zırhlı araç, tank, topçu ve yine buna benzer zırhlı manevra ve hareket kabiliyetine ve atış kabiliyetine sahip unsurlarını güçlendirdiği, birçok takviye yaptığı o bölgelere işte o tanklar içeri girer mi? Bu merakla bekleniyor. Tabii güneydeki, doğudaki ve orta kesimdeki Lübnan'ın neredeyse her yerindeki Bu durum bir de insani göç hareketine neden olmuş durumda. Şimdi Burak Sipahi tekrar Lübnan'ın başkenti Beyrut'u size göstersin. Burada yaklaşık iki milyon insan yaşıyordu ama an itibariyle bu sayı özellikle güneyden gelenlerle üç milyona yaklaşmış durumda ve insanlar Beyrut'ta sığınacak yer arıyor. İçişleri Bakanı'nın yaptığı açıklamada yetmiş binden fazla e, insanın güneyden gelen beş yüz otuz üç barınma merkezinde yerleştirildiği açıklandı. Ama e, gelenlerin sayısının milyona yakın olduğu biliniyor ki birçok insan zaten e, arabalarının içinde, sahil kesiminde, yani güvenli güvenli olarak düşündükleri noktalarda hayatta kalmaya çalışıyor. Parası olanlar otel, otellere yerleşiyor. Daha da varlıklı olanlar e, ilk uçakla bulabildikleri uçaklarla Lübnan'dan ayrılmaya, kaçmaya çalışıyor diyebiliriz. E, ama e, Lübnan'da an itibariyle insani dram da aynı Gazze'deki gibi yaşanacağı benziyor. İsrail'in bu durdurmak, e, durdurak bilmeksizin gerçekleştirdiği saldırılarla yine kentin birçok noktasında milyona yakın fazladan insan geldiği için artık e, belediye hizmetleri zaten zar zor yürütülüyordu burada. Çöp dağları oluşmuş durumda. Hastanelerde iğne atsanız yere düşmüyor yaralılar nedeniyle. Sağlık sistemi de büyük e, sekteye, büyük darbeye uğramış durumda. E, İsrail'in yaptığı bu saldırılar sonrasında Lübnan Kızılhaç'ı acil kan vermeye çağırıyor insanları diyebiliriz. Yine Türkiye bölgeye e, oldukça ciddi bir e, ilaç ve tıbbi malzeme desteğinde de bulunmuştu dün. Yani tüm bunlardan şu anlaşılıyor. Lübnan'ı önümüzdeki günlerde oldukça kara günler bekliyor. İsrail pervasızlığı bakalım başkent Beyrut'a kadar, yani sadece Hizbullah hedef aldığı nokta saldırılarının dışında kitlesel bir kara harekatına ve bombalamaya dönüşecek mi? Biz de burada olacağız, aktarmaya devam edeceğiz.